Selam arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile video çekeceğiz. Bugün yeni bir kural ekledim kendi kendime. E, maçta berabere kalır ya da yenilirsek e, bir çark oluştururum. Tüm oyuncuları dizdim sıra, e, çarka. E, çarkta kaybedersek çarkı döndüreriz. Bakalım hangi oyuncu silinecek. Bir daha kadroya dönmeyecek. Sizin like'larınız, abone olursanız falan anca öyle kadroya dönebilir. E, şimdi maçımıza hemen geçelim. <coughs> Video isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanal sizlerin için, tekrardan söylüyorum. Bu kanal sizin için açıldı. Sizlerin için açıldı. Sırf eğlenmeniz için. Şöyle sessiz açalım. Şöyle. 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 Şunu da, şunu kapat şöyle. Dedik. Ve şöyle devam edelim. Rakibimiz doksan dokuz gen yüz kırk kim ya bu? Beyler araba gittik diyelim, araba gittik diyelim beyler. Beyler araba gittik kim diyor. Şimdi şunu ya ikide bir açıp durma ya. Hı. Şöyle başlayalım. Deniz Deniz gidiyor. Deniz. Vrit düşürdüler orada. Vrit gitti. Vrit içeri sokuldu Vrit. Güzel bir orta Vrit. İntikamını al Vrit. Alamadı Vrit. Ve şimdi rakibi Andre Almeida'ya basıyoruz. Bu oda verdi Foster. Andre Andre. Andre Andre kim lan? Hmm, Foster. Verdi pasını Quaresma'ya doğru. Quaresma Yedlin'den sıyrıldı. Ricardo Quaresma geliyor. Ondan da sıyrıldı. Herkesten sıyrıldı bu. Konate. O da verdi Gerson. Gerson Fernandes pas hatası çekemedi orada topu. Pas hatası yapmadı ama topu kaybetti orada. Yedlin kaptırma onu Yedlin. Yedlin bas ona. Yedlin koş. Yedlin çok büyük bir hata. Ve top ağlarımıza mı gidecek? Direkt topu oraya gönder gönderiyor oyun ya. Ya atağa çıkamadık, bu ne? Tapsoba ver topu. Da Costa. Andre Da Costa. Da Costa'nın pası Tony. Toni Kroos. Toni Kroos. Ortayı bile açamadı ya. Toni. Toni Kroos. Toni Kroos Dennis'e kaçırdı. Dennis. Allını basıyor ve kaleci kayacaktım ama. Hadi be, geç kaldım. Sako. Edwards. Andre Almeida. Pasını verdi Karamo Foster. Karamo olacaktım az daha. Konate verdi pasını Tapsoba. Tapsoba'nın pası Kroos. Kroos'un pası Bailey. Bailey'nin pası Deniz. Deniz'in pası Gerson. Gerson'un pası diyecektim. Gerson pası iyi bir şekilde veremedi. Şimdi Deniz'in hata başlıyor. Beyon Bailey. Beyon Bailey. Bailey çevirdi. Vrit var arkada. Vrit vurdu, vuramadı Vrit. Top ağlara gidebilirdi rakibin ama oyun e, stoperler izin vermedi.
Ee, şöyle Konate ona basıyor. Bir şey yapmadım hakem. Ne yaptım ben hakem? Hmm, rakibimize bize faul yaptığı şey, görüşüyle sarı kart çıkardı. Tamamdır. Leon Bailey seni şöyle kaçırabilir miyim ben içeriye? Yok. İlk kırk beş dakika sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Bu maç bu şekilde biterse ya da bir gol yediğimiz durumda çarkı gidecek ve bu oyuncu silinecek. Şöyle Yedlin'in pası verdi. Yedlin pasını verdi. Da Costa. Da Costa şöyle bir çık bir çek. Gönder pasını hemen. Ya of ya. Ya toplar geçmiyor. Defans kimyalı, kimyalı çok iyi ya. Toplar geçmiyor. Eyvah. Bir de iyi geliyorlar. Aferin Yedlin. Koş Yedlin. Oraya çeker pası. Cross'a doğru attı Cross'a bunu. Yedlin yine alamadı ya. Hayır. Uzaklaş şunu Tapsoba. Leon Bailey. Leon Bailey. Da Costa'yı müthiş gördü. Da Costa yardırıyor. Da Costa. Da Costa yardırıyor. Da Costa. Bir pres yapabilir misin? Da Costa vurdu kaleci. Bailey. Bailey. Attı Bailey golü. Leon Bailey attı golü. Leon Bailey. Da Costa vurdu, kaleci çıkardı. Leon Bailey savunma arkasından gelip topa kafayı ya da kafayı mı vurdu? Kafayı vurdu. Topu ağlara gönderdi. Şu anda bir sıfır öndeyiz. Bu gayet bizim için iyi bir şey bu. İnşallah bir gol falan yemeyiz. Angelino kapat oraya. Hayır, iyi geliyorlar. İyi geliyorlar. İyi geliyorlar. Kaleci vur. Yarım saat bekledin kaleci. Bir an kaptıracak sandım arkadaşlar. Yani onda. Hayır. Gedson Fernandes yaptı. Andrea. Andrea. Yedlin basıyor. Yedlin. Müthiş bir pas attı rakip. Ama top Allah'tan içeriye gitti be. Helal olsun. Hep öyle vur. Hep öyle vur. Şuraya pas versek inşallah adam oraya koşmaz. Rakip oraya koşmaz. Ver topu. Yarım saat beklettin yanında ya. Tamam. Şimdi Gedson. Şimdi Gedson Fernandes. Gedson. Gedson. Ya Deniz nereye koşuyorsun? Deniz. Deniz'e doğru havalandırma. Deniz vuramadı. Top ağlara gitmedi. yüzde yüz gol pozisyonu ama. Deniz pozisyonu harcadı Deniz. yedi yedi pozisyonu. Koş oraya. Koş oraya koşacağım. Koş oraya aslanım. Koş. Koşamadı be. İyi geliyor rakip yine Foster'la. Eyvah. İyi geliyor. Son dakika gol yemeyelim. Son dakika gol yemeyelim. Hayır hayır hayır. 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 Aferin. Aferin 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 size aferin. Gedson. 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 Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Josep.
Ve ma- ilk maçımızda çarka gideceğiz ama kim silinecek diye gideceğiz, gidecektik. Allah'tan bu maçı bir sıfır kazandık ve çarka gitmedik. Yani çarktan bir oyun silinmeyecek. Bu garanti. Ama çarkta eğer yenilseydik ya beraber kalsaydık kimin yenileceğini bir bakalım isterseniz. Gariban şut üçe iki gayet iyi. Rakibe gariban, gariban şut imkanı ver, verdirmemişiz. Şuna gelelim. İşte bu kos işte, e, işte bu koskoca takımdan hangi oyuncu yenilseydik ya da beraber kalsaydık silinecekti. Bir bakalım. Hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Şey e, listeyi hazırladım, yani çarkı hazırladım. Bakalım eğer yenilseydik ya da beraber kalsaydık hangi oyuncu takımdan silinecekti? Bastım. Çarkımız dönüyor. Çarkımız dönüyor. Cross mu? Bale mi? Cross mu Bale mi? Leon Bailey kadrodan siliniyormuş arkadaşlar. Leon Bailey. Hmm. Leon Bailey. Yani gördüğünüz şu Leon Bailey doksan beşlik kart, yani bir buçuk milyonluk kart takımdan adeta siliniyormuş, çöp oluyormuş, çöp. Düşünün yani arkadaşlar. Allah'tan yenilmedik, Allah'tan berabere kalmadık. Maçı yendik. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Bizi e, kendini yendikleri için tebrik ediyoruz yani. Hata, orada bir hata yaptı rakip. Topu kaptırdı. Biz de topu ağlara gönderdik. Şeyler geliyor ama gelsin. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bir video sonra bir video e, bir video sonra görüşmek üzere. Bir gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Maskelerimizi takalım. Sosyal mesafemize uyalım. Bye.